Hoca tavır koyuyor. Elinde forvet yokken Eren'le yolları da ayırıyor. Yani bu şey o anlama geliyor. Ya alacaksınız ya alacaksınız ya da ben tamam Eren'le de oynamıyorum, forvet de istemiyorum madem öyle. Bu biraz da o bilek güreşine girdi yani o mesele.
Fatih Hoca bu mesajı aslında daha önceden beri veriyor. Yani sezon başından beri ara ara konuşmalarıyla, mesajlarıyla yönetime o mesajı veriyor.
Evet.
Aslında hazırlanıldı mı? Kesinlikle hazırlanıldı. Fatih Hoca'yı çok iyi bilen birisi olarak. Scout ekibinin çalışmalarını da geçen seneden beri.
Hoca hazırlanmıştır. Yönetim hazırlandı mı? Ben ikisini çok ayırıyorum. Fatih Hoca hazırlanmıştır.
Şimdi aslında
Fatih Hoca'nın listesi buradan ta kapıya kadar gider forvet istese yani.
10 kişilik bir listenin de Abdurrahim abinin de söylediği bir liste var.
Evet. Yani inşallah. Öyle dedi.
Demek ki bu liste olduğuna göre
Ama çok ilginç değil mi? Dün uçaktan indi Abdurrahim Bey. Havalimanında ilk açıklamasında kulüp açıklama mı yaptı diyor. Yani burada bir kopukluk var. Kulübün ikinci başkanı kulübün açıklama yapıp yapmadığı konusunda, yapacağı konusunda bir bilgi sahibi değil. Yani ya çok ani gelişiyor ki zannetmiyorum.
yani belki uçaktaydı. Belki bu açıklama tam o ana rast geldi.
Çok iyi niyetli davran.
Şimdi iyi niyetli davranalım.
<laughs>
Yani belki bilmiyordu, biliyordu.
Evet.
Onu
Belki de öyle hissettirmek istedi. Ben bilmiyordum dedi.
evet.
Ama bir transfer yapılması gerekiyor herhalde. İhtiyaç var, ihtiyaç var herhalde. Bu konuda hemfikiriz değil mi?
Ya %100 ihtiyaç var. Eren'in de ayrıldığını düşünürsek şu an Galatasaray'ın elinde
Net bir santrafor yok.
net bir santrafor yok. O yüzden mutlaka bu çalışmalar oldu. Şimdi taraftarın ve hocanın tabii ki bu anlamda bir morali bozuk, beklentisi var.
Beklentisi var. Tabii.
Hatta hem üzgün hem de kızgın olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi Fatih Hoca bu transfer döneminde bu kadar maliyetleri de aslında rahatlattı. Bir takım maliyetler aldı, oyuncuları satıldı, edildi ve transfer beklentisine girildi.
Hı hı.
Şimdi eli de rahat olduğuna göre dediğim gibi lig fikstürünü de düşündüğünde aslında şampiyonluk yolunda bir iki tane yapılabilecek ciddi transferde doğrular Galatasaray'ı hedefin tam ortasında gösterecek.
Gösterecek.
Ama şimdi Alan, Pato ve TTT Fatih Terim'in istediği oyuncu grubundan. Fatih Terim o yüzden bence şu an hoca şu an hem üzgün hem de kızgın diye düşünüyorum.
Ya
Çünkü bu kadar 10 kişilik bir liste verildi ve hala şu an ortada bir şey yok.
hiçbir şey yok şu an.
O yüzden biraz daha yönetimin ve bu işleri yöneten grubun biraz daha ellerini çabuk tutması gerekiyor.
Ve Eren varken iki forvet oyuncusu istiyorum demişti. Hoca sezonun başında yanlış hatırlamıyorsam transfer dönemi kapandı. İki forvet oyuncusu almamız gerekiyordu dedi. Hatta bu konuşmaları da biraz hani serzenişle bana iki tane alınacağı söylendi demişti. Devamında Eren gitti. 3, yani şimdi 3 forvet oyuncusuna ihtiyacı var Galatasaray'ın. Net olarak sen söylediğin Sinan'la oynamaya çalışıyor. Zaman zaman Onyekuru ile oynamaya çalışıyor. Merkezde çok da verim alamıyor bu iki oyuncudan. Hani gol atıyorlar ama forvet, yani santrafor değiller. Hangi oyuncuyu tercih edersin? Hani Alan mı, Tete mi? İki tanesi en azından üçünden ikisinin gelmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Şimdi Hocanın bir de takımı gençleştirme gibi bir durumu da var.
Evet.
Yani böyle de düşünüyordur diye zannediyorum. Şimdi Gomis 33-34 yaşına gelmiş bir oyuncuydu. Şimdi Alan, Pato, Tete'nin yaşlarına da baktığımızda Alan ve Pato yanılmıyorsam 28-29 yaşlarında, Tete de 20-22 yaşlarında bir oyuncudan bahsediyoruz.
21.
Şimdi belki de üçünü beraber de istemiş olabilir. Belki bu üçünden ikisini istemiş olabilir. Belki 1, 2, 3. Tercihlerini sıralamış olabilir.
Tercih olabilir.
Normal transferlerde de böyle olur. Birinci tercih, ikinci tercih, üçüncü tercih.
Peki sen transfer edecek olsan lige hangi oyuncuyu, Pato mu, Tete mi, yoksa ben sanki Tete'nin fiziksel özelliği itibariyle biraz bu lige daha uygun olduğunu düşünüyorum. Alan ikinci forvet gibi duruyor biraz.
Evet, genel oyun karakterleri olarak, futbolcuların karakterleri olarak Alan ve Pato biraz daha top oynamayı seven, biraz daha arkaya gelip top oynamayı seven ve driblingi olan oyuncular.
Aynen.
Tete biraz daha fiziksel kuvveti ve senin dediğin gibi Türk futboluna da biraz daha uygun bir fizik yapısı da var. Şimdi hoca bunlardan 1, 2, 3 hangisidir, hangi tercihleri yapmıştır ama hani benim 1, 2, 3'üme gelirsen bunlarda ben Alan'la Pato'nun daha üst sınıf bir oyuncu kalitesi olduğunu düşünüyorum. Ve Fatih Hoca'nın da nasıl bir oyun felsefesi olduğunu da çok iyi bildiğim için ilk tercihlerinin belki de Alan ve Pato olduğunu düşündüğünü zannediyorum. Ama Tete de bu lige çok uygun ve yaşı itibariyle de çok uygun olduğu için onu da istemiştir diye düşünüyorum.
İlginç şeyler yapabilir. Ya hoca muhtemelen üçünü de getirirseniz hayır demem diyecek şu an. Yani
Zaten bir takımın kadro yapısını düşündüğümüzde her zaman en az 3 forvet olmalı.
3 forvete ihtiyacı var değil mi?
Bunun gibi düşünülebilir.
4 stoper, 3 forvet.
En az bunların ikisi hani tabiri caizse baba forvet olur. Bir tanesi de biraz daha genç ve işte girdi çıktısı olabilen ve yedekliği de zaman zaman kabul edebilen bir oyuncu olursa hoca tercihleri böyledir.